Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere intro nasıl yüklenir onu göstereceğim. Öncelikle size panzoid nokta com. Ee, bunun arkadaşlar altta linkini vereceğim. Hmm, Buradan arkadaşlar Panzoid gördüğünüz gibi Panzoid yazıyor. Şuna bir bakalım nasıl bir şey. Arkadaşlar benim e, şeyim internetim yavaş olduğu için biraz sıkıntılı olabilir arkadaşlar size. Ee, ve arkadaşlar bu sizlere artık benim her videomda e, intro yapılır arkadaşlar. Intro gelir. Hiç video intro gelir. Ee, şu nasıl? Şunu verelim. Gel lan. Arkadaşlar ben telefonun içine alıyorum. Onun için böyle ses çıkıyor. Da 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 da. Tamam. Şurada böyle. Böyle bakarsanız arkadaşlar böyle olmak istiyorum. O o o o dur bir başta koyalım. Oo, çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan object kısmına geliyoruz ve Panzoid'e giriyoruz text'te. Ve buraya ben Ali Ali Gamer diyeceğim ve bu nasıl bir şey? Bu nasıl? Tamam, burada dursun. Ondan sonra arkadaşlar buradaki rengini seçebilirsiniz. Single color, alien, single color orada dursun. Arkadaşlar sonra, ondan sonra skin'e giriyoruz ve space diyorum, spec diyor. Ne diyorsa desin. Arkadaşlar ben Mercury seçiyorum. Çok güzel gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mercury böyle. Şimdi bunu nasıl yükleyeceğiz arkadaşlar? Burada Download diyor. Download'e giriyoruz arkadaşlar. Buradaki hiçbir şeye dokunmayın. Start video render diyor. Arkadaşlar ben videoyu durdurup hemen geleceğim arkadaşlar. Hmm, bu yüklendikten sonra size bir şey verecek link. Arkadaşlar benim e, şeyim yavaş olduğu için de e, bu yavaş yüklenecektir. Sizi de sıkmak istemiyorum. Onun için de ben videoyu durduracağım. Arkadaşlar yeniden geldik arkadaşlar. Ben de size e, video, video bunu sıkıldım arkadaşlar. Biraz e, Şey, şarkı şarkı dinleyelim dedim ve dinliyorum arkadaşlar. Bu istersen burayı istersen benim en sevdiğim şarkılarım biri arkadaşlar.
Sonbaharda yapraklar sararırken sen de yeşiller bürünür.
Aşk. Tamam arkadaşlar, böyle. Arkadaşlar bundan sonra Download your video diyoruz. Bunu da sil. Arkadaşlar bundan sonra şuradan starting, gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada M P dört olarak yüklendi. M P dört göstereyim size. Hızlıca. Ya. Şu medya geç yüzünden de bir Allah'ın cezası. Git be, çıkalım buradan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada şimdi yüklenecek arkadaşlar. Beni sıkacak bu. Size böyle internetiniz hızlıysa bu hızlıca bir dakikada yüklenecektir arkadaşlar. Bir saniyede. Ee, arkadaşlar abone olma, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like, like atmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar like, buna da like patlaması gelirse hmm, çok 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 sevinirim. Ee, artık benim videolarımda e, şey olacak, intro olacak. Onun için de hadi hoşçakalın arkadaşlar. İyi bakın. Minecraft'sız kalmayın.